Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahabetihi ecmaîn. Bizleri yaratan, yaşatan, bizlere sayısız nimetler bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline, ashabına, etbaına, onun yolundan gidenlere salat ve selam olsun. Kıymetli Müslümanlar, Allah nasip ederse bugün İsra suresinden bazı ayeti celileleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Rabbimiz okuduğumuz ayetleri anlamayı, hayatımızda yaşamayı bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbimiz buyuruyor ki, İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvem. İşte şu Kur'an, okunması ibadet, yaşanması, içindeki emirlerinin yaşanması farz olan şu Kur'an-ı Kerim, yehdi lilleti hiye akvem. En güzele, en doğruya iletir. Kimi? Bu Kur'an'a tutunanı, hüden lil muttakin diyor ya Kur'an-ı Kerim başka ayeti celilelerde. Muttakiler için hidayet rehberi. Yani Kur'an'a tutunanı, sarılanı, Kur'an'ı yaşama gayreti içerisinde olanı en doğruya, en güzele iletir. Ve yubeşşirul müminine ellezine ya'melûnes salihati enne lehum ecran kebira. Ve salih amel işleyen müminleri kendilerine ecri kebirle müjdeler. Yani müminleri, ama nasıl mümin kıymetli kardeşlerim? Salih amel yapan, yani imanını amel ile süsleyen, namazını, orucunu, ibadetlerini yerine getiren müminleri de ecran kebir, kendilerine verilecek büyük bir ecirle müjdeler, mükafatla müjdeler. Kur'an-ı Kerim'de ecran kebira ifadesi, ecran kerima ifadesi, ecran hasene, bu gibi ifadeler cenneti ifade ediyor kıymetli kardeşlerim. Yani Allahu Teala iman edip de ondan sonra imanıyla yetinmeyip salih amelini de yapan, namazını, ibadetlerini, hayır hasenatını da yapanları cennetle müjdeliyor.
Ve ennellezîne lâ yu'minûne bil âhireti, ahirete inanmayanları da a'tednâ lehum azâben elîmâ, biz diyor onlara elim bir azap hazırladık. Yani acı veren, hem de ifade öyle ya, kelimenin kendisinde var elim kelimesi. Hem karşıdakine azap veriyor, öyle bir azap ki kendisi bile azap gören bir azap. Yani öyle bir azabı a'tednâ lehum, biz onlara, biz onlara hazırladık diyor Rabbimiz. Kıymetli kardeşlerim, iman öyle bir şey ki, yani iman, insan iman ettiğinde ne olmalı? Bu imanı insanı harekete geçirmeli. Bizim imanımız birazcık sözde kalan bir iman. Neden? Çünkü inandığımızı söylüyoruz. Hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Dilimizde güzel sözlerle İslam'ı anlatabiliyoruz. Ama yaşama hususuna geldiğinde birçoğumuzun eksiği var. Yani bu eksikleri bilerek yapıyoruz. Hani e, bahaneyle birlikte yapıyoruz. Dünya hayatına dalıyoruz. Allah'ı, ahireti, onun emirlerini unutuyoruz. Ne oluyor böylece? Dünyaya dalıyoruz. Ama iman öyle bir şey ki bizi harekete geçirmesi lazım. Yani mümin namazını kılacak, ibadetlerini yapacak, orucunu tutacak. Herhangi bir bahane aramayacak. Yani kulluğunu yaparken. Ve ennellezîne lâ yu'minûne bil âhireti, ahirete inanmayanları a'tednâ lehum azâben elîmâ, biz onlara elim bir azap hazırladık. Yani acı veren bir azap. Ve yed'ul insanu bi'ş-şerri duâehu bil hayr. İnsan hayra dua eder gibi şerre de dua eder. Ve yed'ul insanu bi'ş-şerri duâehu bil hayr. Yani ne yapar? Bazen insan sinirlenir, öfkelenir, kızar. Nasıl ki kendisine Allah'ım bana şunu şunu ikram et, ihsan et dediği gibi bazen de olur ya, yani kendisine beddua eder, çoluğuna çocuğuna beddua eder, ailesine beddua eder. Ve yed'ul insanu bi'ş-şerri duâehu bil hayr ve kânel insanu acule. İnsan çok acelecidir. Veya dua ederken bir an önce istediğinin olmasını ister. Hatta bazı kardeşlerimiz diyorlar, biz dua ediyoruz, duamıza icabet etmiyor Allahu Teala. Haşa. Allah dua edenin duasına icabet eder. Dua edenin duasına Allahu Teala her türlü icabet eder ama ne yapmak lazım? Duada ısrarcı olmak, aceleci olmamak lazım. Ve özellikle kıymetli Müslümanlar, bir Müslüman kendi ailesine, kendine, çocuklarına beddua etmemeli. Özellikle annenin, babanın çocuğu için yaptığı dua ve çocuğuna yaptığı beddua, Allahu Teala bunları geri çevirmez.
Öyle değil mi? Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, babanın çocuğuna yaptığı dua, babanın çocuğu için yaptığı dua müstecaptır. Yani Allahu Teala o duaya icabet eder. Ve yed'ul insanu bi'ş-şerri duaehu bil hayr. İnsan hayra dua ettiği gibi şerre de dua eder. Ve kânel insanu acula. Kıymetli kardeşlerim, özellikle anneler çocuklarını terbiye ederken e, bazen sinirleniyorlar, çocuklara beddua ediyorlar. Yani çocuğa hiç söylenmeyecek sözler söylüyor. Öyle ya, bu beddua gider, bugün her şey yolundadır ama bir gün başınıza bir musibet gelirse bu musibetin sebebi belki o yıllar önce ettiğiniz bedduadır. Bundan dolayı bir anne çocuğuna beddua etmeyecek, baba çocuğuna beddua etmeyecek. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ. Rabbimiz devam ediyor ayeti celilede. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ. Biz geceyi ve gündüzü iki ayet kıldık. Yani Rabbimizin e, büyüklüğünün, varlığının, birliğinin delillerindendir gece ve gündüz. Gecenin gündüzün birbiri peşine gelmesi. Ayeteyni femahavna ayetel leyli. Gece ayetini sileriz ve cealna ayeten nehari mubsiraten. Gece gider, gündüz gelir ve insan gündüz maişetini temin eder. Litebtevu fadlen min rabbikum. Rabbinizin fazlı kereminden, ihsanından, ikramından isteyesiniz diye. Ve lita'lemu adedes sinine vel hisab. Gecenin, gündüzün hesabını bilesiniz diye. Ve külle şeyin fassalnahu tefsila. Biz her şeyi Kur'an-ı Kerim'de detaylı bir şekilde açıkladık buyuruyor Rabbimiz. Ve külle insanin elzemnahu ta'irahu fi unuqih. Her insanın amelini boynuna yükledik. Her insanın amelini boynuna yükledik. Ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelkahu menşura. Biz kıyamet gününde o kişiyi açılmış bir şekilde karşılayacak bir kitapla çıkaracağız. Ve nuhricu lehu yevmel kıyamet. Onun için bir kitap çıkaracağız kıyamet gününde. Açılmış olarak karşılayacağı bir kitap. Yani kitabı biz açma zahmetinde bulunmayacağız. Nedir bu kitap? Amel defterlerimizin yazıldığı kitap. Açma zahmetinde bulunmayacağız. Gittiğimiz zaman ne olacak? Açılmış bir şekilde o kitabı bize verecekler. Ondan sonra diyecekler ki kıymetli kardeşlerim, İkra kitabek kefa binefsikel yevme aleyke hasibe. Al bu kitabı oku, hesap görücü olarak bu kitap sana yeter. Evet, her birimiz Bu hitabı, hitapla muhatap olacağız. İster çok muttaki olalım, ister facir, günahkar olalım. Allahu Teala bu kitabı açacak bizim önümüze, açık bir şekilde bize verecek. Sonra ikra kitabek, al şu kitabını oku. Dünyada ne yazdın? Dünyada ne yazdın? Onun için kıymetli Müslümanlar, her birimiz şu dünyada bir kitap yazıyoruz. Noktasına, virgülüne varana kadar her şey bize ait. Kelimeler, cümleler, her şey bize ait. Onun için Rabbim güzel bir kitap yazmayı cümlemize nasip eylesin. Güzel bir kitap yazıp da bu kitapla onun huzuruna varmayı nasip eylesin bizlere. O gün mücrim diyecek ki, مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا. Bu ne biçim bir kitap ya Rabbi? Yaptığını hatırlayacak. Dünyadayken yaptığı bütün amelleri, amelü taatı hatırlayacak. Diyecek ki ya Rabbi bu ne biçim bir kitapmış? La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Yazmamış, hiçbir şey bırakmamış. Küçük, büyük her şeyi kaydetmiş. Onun için kıymetli kardeşlerim, her birimiz dünya hayatında bir kitap yazıyoruz. Bu kitabı güzel bir şekilde yazmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Bizleri sırat-ı mustakimden, bizleri istikametten ayırmasın. Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak ölmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Nerede?